Günaydın İkra, merhaba.
Günaydın.
Saat şu an altı.
Konuşmayacağım.
Neden?
Ne olduklarını söyleyeceğim.
Neden? Söyle hadi.
Karnım ağrıyor, kalbim karıncalanıyor.
Söyle, anlamadım.
Kalbim ağrıyor, kalbim karıncalanıyor.
Başka? Sen bugün kendini iyi hissetmedin uyanınca.
Hastaneye geldik arkadaşlar. Hani bizim takiplerimiz değildin. Ha, e, tamam bir tane daha takip ettiniz de daha da çok takip ettim.
Anlamadım.
Aşırı vurduk.
Evet. Çünkü neden?
Çünkü kalp için ve karnım için.
Evet. Çünkü çok heyecanlanıyoruz. Çok hareketliyiz değil mi kızım? Sabah kalktık. Sabahın köründe hastaneye geldik. Gözümüzü hastanede açtık. İkra hastaneye geldi. Biz hastanedeyiz.
Sen takiplerim.
<laughs> İkra M R çekilirken bir dakika bile durmadı.
Evet, sen, sen takiplerim bitiyor bak.
Ne koydular kalbine?
Kalp, aşk.
Aşk mı koydular kalbine? İyi geldi mi? İyi geldi mi kalbine aşk? Hani küçük küçük pompalı şeyler vardı ya, kalbine koydular. Acıttı mı onlar? Ne yaptılar onlarla?
Hmm, bir tane şeyle taktılar. Şeyle bir, bir mandalla. Ama ama acıtmadı. Şey gibi lastik de yoktu. Öyle bir de yuvarlak şeyler var böyle tamam. Onu taktılar buraya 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 buraya. Annem Osman çekti. Annem Osman çıkarttı buralar buraya buraya taktı sonra e, baktı e, içimde ne var. Sonra hmm, gittik.
Evet.
Eve gitmedik.
Kalbine bağladılar. Kollarına, bileklerine, ayaklarına bağladılar.
Evet. Bir de e, şimdi sonuçları bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Sonuçları bekliyoruz. Bakalım İkra'nın kalbinde ne var? Kalbinde aşk mı var?
<laughs> Acaba sen misin varsın kalbimde?
Kalbimde aşk var. Ay kıyamam ya.
Babanla sen ve babaanne, babaannemle kardeşimle sen babam acaba içimde misiniz? Ben de içimde bir kalp mi kuruyorsunuz?
Evet olabilir. Belki ben karıncalandırıyorumdur kalbini. Sana kızıyorum ya böyle yaramazlık yapınca. Karınca karınca yapıyorumdur seni. Sen durmuyorsun çünkü. Ya da Şira mı acaba yapıyor?
<laughs>
Kalbinde en küçük yeri o alıyor değil mi? Yoksa büyük yeri mi alıyor? Özledin mi bebeğini?
Evet. Onu öpmem geliyor şu an. Ay yataktan nasıl kalktı bunu verdi bana.
Öpmem mi geliyor? Evet, evet.
Şemsiye verdi bana.
Seni yolcula yap, yolculadı değil mi anneciğim?
Bakın burası bir hastane.
Evet.
Bakın orada sonuçlar yazıyor.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın.
Çiçeklerin içinden alıyor İkra onları, değil mi anneciğim?
Bir tane çıkmış ama evet.
Ama almıyoruz. Tamam, hadi biz sonuçlarımızı bekleyelim.
Görüşürüz. Seni seviyorum.
İnşallah iyi şeyler çıkar, değil mi anneciğim?
İnşallah. Siz, görüşürüz.
İnşallah kötü şeyler çıkmaz.
Sizi kalbimize alıyorum. Bay bay.